otuz bir Temmuz Pazartesi gününden herkese günaydın. Yepyeni bir haftaya başlıyoruz. Bunun yanı sıra Temmuz ayını da geride bırakacağız bugün itibariyle. Ve takvim tarafına bakacak olursak haftalık bazda aslında önemli bir haftaya giriş yaptık. Çünkü hem faiz oranı kararı karşılayacağız, hem Salı günü A B D'den ve İngiltere'den ve Euro bölgesinden gelecek olan P M I verilerini takip ediyor olacağız. Çarşamba günü itibariyle de A D P tarım dışı istihdam öncü veriyi takip edeceğiz ve tabii ki Perşembe günü yine faiz kararlarımız olacak takip edeceğimiz ve Cuma günü itibariyle tarım dışı istihdam ana verisini takip edip haftayı yeni aya giriş yaparak kapatmış olacağız. Haber başlıklarımızı şöyle bir inceleyecek olursak ve ilk haberimiz F E D üyesinden yumuşak iniş açıklaması. Detaylarına bakacak olursak pazar günü televizyona konuşan F E D yetkilisi ekonomi ne kadar dayanıklı olduğunu gösterir, ekonominin aslında ne kadar dayanıklı olduğunu göstererek şaşırtmaya bizi devam edecek şeklinde bir açıklamada bulunmuş ama ekonomiyi yavaşlatacağımız ancak resesyondan kaçınacağımız bir baz senaryo, senaryo öngörüyorum değerlendirmesini yapmış ve Lagarde'ın açıklamasına bakacak olursak Lagarde son büyüme verileri cesaret verici. Mutluluğu da yüzüne yansımış. <laughs> Avrupa Merkez Bankası Başkanı Fransa, Almanya ve İspanya'daki ekonomik büyümeye ilişkin son verilerin oldukça cesaret verici olduğunu söyledi. Detaylarına inecek olursak özellikle enflasyonla mücadelede çok mesafe kat ettik, hedefe yaklaşıyoruz. yüzde ikilik orta vadeli enflasyon hedefini, hedefine ulaşıp ulaşmadığımızı ancak ekonomik ve finansal veriler sayesinde bileceğiz ve bu verilerin analizlerine göre hareket edeceğiz diye de eklemiş.
Ve petrol. Petrol tarafına bakarsak petrolde haftalık bazda yükseliş serisi devam ediyor. OPEC'in üretimi kısmasıyla birlikte ham petrol talebinin rekor kırdığı tahminleri ve piyasanın sıkılaştığına dair işaretlerle bir yılı aşkın süredir en büyük aylık kazancına doğru yöneldi petrol. Ve detayına bakacak olursak A B D ham petrol fiyatları Nisan'dan bu yana en yüksek seviyeye çıkarak beş haftalık yükseliş serisinin ardından varil başına seksen doların üzerine tutundu. Ve A B D ham petrol göstergesi bu ay neredeyse yüzde on dört yükselmiş oldu ve Ocak yirmi ikiden bu yana en büyük ilerleme rotasına girmiş oldu ve bu neredeyse yirmi yılın Temmuz ayının en iyi performansı olarak değerlendirilebilir. Ve teknik grafiklerimize gelecek olursak Euro dolar dört saatlik grafiğimize yine başlangıç yapıyoruz ve beklediğimiz şekilde bölgeden satış tepkisi alır almaz destek ihlaliyle birlikte aslında kanal alt bandına kadar bir satış baskısı gelebilir diye belirtmiştik. Tam olarak bir nokta sıfır dokuz kırk üçü test ettikten hemen sonra tekrar bölgeyi test etmek üzere oldukça hacimli bir hareket gerçekleştirmiş. Ancak bölgenin altında olduğu sürece devam diyemeyeceğiz. O yüzden bölgenin üzerinde mutlaka güçlü bir yükseliş hareketi gerçekleştirecek olursa bir önceki direnç bölgesine doğru bu hareketi takip ediyor olacağız. Ve tabii ki bir sıfır dokuz kırk üç kırılacak olursa burada bir de olası obo görüntüsü çıkabilir. Takip edeceğiz. Ve sterlin dolar. Sterlin dolardaki beklentimizi bölgeden tekrar tepki alacak olursa gri alana, gri alanın üzerinde kapanış olmazsa tekrar bölgeye doğru bir iniş öne, e, öngörümüz olmuştu. Gördüğümüz üzere iki hareketi de gerçekleştirmiş olduğunu görüyoruz ve sterlin dolar tarafında da diyebileceğimiz şey gri alanın altında satış baskısı devam edebilir ama gri alanın içinde kilit bir nokta var ve bu bölgeye doğru bir yükseliş gerçekleştirme ihtimaline karşı ne yapacağız? Bu alanı da takip ediyor olacağız. Seviyemizi de grafiğimize yerleştirmiş olalım. Tabii ki bir nokta otuzun üzerinde bir fiyatlama gerçekleşecek olursa yatay desteğin de ihlal edilmesiyle birlikte bu hareketin daha da yüksek seviyelere kadar bu alımcı, e, alıcıları taşıma potansiyeli olacak. Aksi takdirde yükselişler bu alandan tekrar bir tepki alabilir. O yüzden gün içerisinde bu bölgeyi takip etmemiz lazım. Ve U S D Japon yeni. U S D Japon yeninde muazzam bir yükseliş hareketi gerçekleşmişti geçtiğimiz hafta itibariyle. Ve evet, şöyle bir grafiğimizi tekrar yenileyelim.
Evet, DAX grafiğimize şöyle bir göz atalım. dört saatlikte takip ettiğimiz DAX için özellikle buradaki senaryomuzu hatırlıyor olmanız lazım. Yatay ihlali sonrası burada bir konsolidasyon bölgesi oluşturabilir ve ardından hangi yöne kırılım gerçekleşecek olursa o yöne bu hareketin devam edebileceğini söylemiştik. Şu an görüldüğü üzere hem dört saatlik grafikte burada bir trend devam onayı verilmiş kapanışla birlikte hem de günlük grafikten gelen bölgenin üstünde tutunma çabası başarılı olmuş olarak görünüyor. Bu da elbette on altı bin dört yüz yirmi altı ve on altı bin üç yüzün üzerindeyken düşüşler alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Takip edeceğimiz gün içerisinde özellikle tabii ki bu bölge olacak ve yatay destek ihlal edilmediği sürece gün içerisinde beklentimiz bir kademe daha DAX tarafında yapının hedefini alması ihtimaline karşı takip edeceğimiz iki tane seviyemiz olacak. Ve ons, ons, ons tarafına bakacak olursak aslında ons tarafında önemli bir yapı aktif edildi. Hem de çok güçlü bir düşüş mumuyla. Ardından bu gerçekleşen hareketi düzeltme olarak algılayabiliriz. Tabii ki bin dokuz yüz altmış üçün üzerinde yerleşik bir şekilde kalıcılık göremeyecek olursak ons tarafında da satış baskısı tekrar devam ederek bin dokuz yüz otuz yedilere doğru fiyatlamayı getirebilir. Ve ons'tan hemen sonra Nasdaq tarafına bakacak olursak Nasdaq'ta önemli bir bölge ihlal edilmişti ve bir, iki, üç sefer test edilen bölge ihlal edildikten sonra yatay bandı test ederek daha güçlü bir yükseliş gerçekleştirdi. DAX'a paralel on beş altı yüz kırk beş ve on beş altı yüzün üzerinde kaldığımız sürece bu tarafta da pozitif bir hamle daha ne yapabiliriz? Görebiliriz. Ve Nasdaq'tan hemen sonra D X Y grafiğimize şöyle bir göz atalım. D X Y tarafındaki beklenti gri alandan tepki almasıydı ve buradan çok daha güçlü bir şekilde yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirdi. Devamında satış baskısı alacak olursa yatay kanal alt bandına doğru bir geri çekilme gerçekleşebilir ve bu da alıcıları tekrar bu bölgeden devreye sokarak güçlü bir yükseliş daha gerçekleştirebilir. Çünkü önemli bir yükseliş mumunun içerisinde olacağız. Ve günlük grafikten B T C'ye bakacak olursak bölgenin altındaki seyri devam ediyor. Özellikle bir saniye.
Evet, günlük grafikte takip ettiğimiz B T C'de bölgenin altındaki bekleyişini sürdürüyor. Özlerinde güçlü bir bölge bıraktı. O yüzden günlük olarak bu bölgenin üzerine atmadığı takdirde ya bekleyişin devam edeceğini söyleyebiliriz ya da artık satış baskısı alarak bir gevşeme görebiliriz günlük grafiğe göre. Ethereum tarafında aynı beklentimiz mevcut ve bin dokuz yüz iki doların üzerinde kapanış olmadığı sürece günlük grafikte satış baskısı alma ihtimali yüksek. Evet, önemli bir haftaya giriş yaptık. Hem A D P hem tarım dışı istihdam hem de faiz verilerini takip ediyor olacağız bu hafta. Umarım istediğimiz gibi güzel bir hafta kapanışı yaparız hep birlikte. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar.